Aşağıda X atomu ile ilgili bazı bilgiler veriliyor. Buna göre X atomunun elektron dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Toplamda 3 tane katmanı varmış. Yazalım. X atomundan bahsediyoruz. 1, 2, 3 tane katmanı var. Devamında ise toprak alkali metal grubunda yer alır demiş. Bir elementin grubunu son tabakada bulunan elektron sayısı belirtir. Dolayısıyla bakacak olursak arkadaşlar toprak alkaliden bahsediyor. Hemen yazalım. Ne diyorduk? 1A grubuna alkali metaller, şöyle yazalım. Alkali metaller. 2A grubuna gelecek olursak toprak alkali metalleri. Devamında ise 3A grubuna da direkt toprak metali diyorduk. Dolayısıyla inceleyecek olursak baş harflerinden kodlayarak ATT olarak yazıyorduk. 2A grubuna karşılık gelecek çünkü toprak alkali diye göstereceğiz. Şuraya hemen 2'yi yazalım. Peki hocam alt kabuklarda ne olması gerekiyor? Alt kabuk tam dolmadan üst kabuk açılamayacağı için alt kabuğu fullememiz lazım. Birinci periyotta hidrojen ya da helyum olacağından 2 tane olabilir. İkinci periyotta 8 tane element bulunduğundan 8 tane elementi geçmemiz de olması gerekiyor. Dolayısıyla 2, 8, 2 olacak. Aradığımız cevap E seçeneği gelecek. Tabloda verilen elementlerden hangi ikisi arasında iyonik bağlı bileşik oluşur? Bakacak olursak iyonik bağı tanımamız lazım. Nasıl kodluyorduk arkadaşlar? Benimle imalı imalı konuşma diyorduk. Dolayısıyla metallerle, şöyle yazalım, ametaller arasında iyonik bağlı bileşikler oluşur. Peki metaller hangi grupta yer alır onu da bilelim. 1, 2, 3, devamında 5, 6, 7 de bizim ametallerimiz olacak. Hemen yukarıda bakalım. Dikkatinizi çekecek olursa atom numarasından bahsetmiş. Yani biz burada elektron dizilimini açacağız ama bunların nötr olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla X elementinin atom numarası 10 ise elektron sayısı da 10'dur. Yani ben elektron dizilimini açtığımda 2, 8 yazarak katman elektron dağılımında 8A grubunda yer aldığını bulurum. 8A demek soygaz demektir. Burada bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla aradığımız cevap bu olmayacak. Öncelikle X gitsin. Devamında ise Y'ye bakacak olursak açtığımızda arkadaşlar Y taneciğimiz 2, 8, 2 yapısında. 1, 2, 3 ile bitiyorsa metaldir. Bir kere içinde kesinlikle bir tane metal olacak. Yani Y bizim aradığımız seçeneklerden biri olabilir. Z'ye bakalım. 2, 8, 5 olacak. 5A grubu ametal sınıfında, burası ametal oldu. Devamında son seçeneğimizde 2, 8, 7A, o da bir ametal grubunda yer almış olacak. Yani benim burada yazdığım Y elementimiz kesinlikle metaldir ve kesinlikle bu grup içerisinde olması gerekiyor. Aradığım cevaplarda Y'yi arayacağım ve devamında ise X olmayacak. X olmayacak, şunlar gitsin ve Y kesinlikle olacak. Yani Y, Z Bursa gelecek. Kimya kitabının üzerindeki bir karınca periyodik cetvelde 4. periyot boyunca 1. gruptan 18. gruba doğru düz bir şekilde yol almıştır.
Bu karınca aşağıdaki gruplardan hangisinin üzerinden geçmemiştir? Şimdi bakacak olursak arkadaşlar karınca yavaş yavaş yola çıkmış, 1'den 18'e doğru yürüyor. Bunlardan bazılarının üzerinden geçmeyecek çünkü bazı periyotlarda gruplar denk gelmiyor olacak. Hemen birinci grubumuza bakalım. Örneğin arkadaşlar birinci periyotta alkali metaller grubuna denk gelmeyiz. Çünkü birinci periyodun birinci elementi hidrojendir. Hidrojen metaller grubunda yer almasına rağmen ametal olan bir elementtir. Dolayısıyla orası alkali metal olmaz. Yalnız dördüncü periyotta alkali metale denk geliriz. Dolayısıyla bu ifade olur diyeceğiz. Dikkat edelim, orada hidrojene denk gelseydik olmayacaktı. Geçiş metallerinden bahsetmiş. Örneğin geçiş metalleri 1, 2, 3. periyotta yer almıyor. 4. periyottan itibaren başlıyor. Bu gruptan geçerken de karınca üzerinden geçer. Aktinitler grubuna gelecek olursak arkadaşlar, lantanitler ve aktinitler grubu bizim 6. ve 7. periyot elementlerimizde var sadece. Yani lantanitler 6. Aktinitler ise arkadaşlar 7. periyotta var. Başka hiçbir periyodumuzda yok. Dolayısıyla aktinitlerin üzerinden geçemez. Halojenler 7A grubunda yer alır. Bu da 2. periyottan itibaren başlar. Dolayısıyla bu seçeneğin üstünden geçer. Soygazlar bütün periyotlarda bulunur. 8A grubunda yer alır. Yani 18. grup olur diyeceğiz. Aradığımız cevap da aktinitler C şıkkı olacak. Yukarıda bir X elementine ait atom modeli verilmiştir. X temel halde bulunan nötr bir atom olduğuna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkı. K'daki elektron sayısı L'den fazla ise element alkali metal olabilir. Alkali metal dediğimiz ifade arkadaşlar 1A grubuna karşılık gelecek. Verdiği ifadeye bakacak olursak K'daki elektron sayısı L'den fazla ise K'da olsa olsa en fazla 2 tane elektron bulunabilir. Devamında bu bundan fazlaysa ikinci periyota ait bir tane elektron yazarız. Son yörüngeye baktığımızda grup numaramızı belirtiyordu. Dolayısıyla en fazla olsa olsa 1A grubu olacak. Yani A şıkkı bizim için doğru olacak. Silelim hemen B şıkkımıza bakalım. L'deki elektron sayısı K'daki elektron sayısından farkı en fazla 6 olabilir demiş. Bakacak olursak arkadaşlar birinci periyot en fazla 2 oluyordu. İkinci periyotta en fazla 8 oluyordu. Dolayısıyla ikisi arasındaki fark en fazla 6 olabilir. B şıkkı da burada doğru cevaptır diyeceğiz. C'ye bakacak olursak L'de elektron yoksa K elementi metal olamaz. Şimdi üst periyotu eleyelim. Alt periyotta 2 tane olabiliyordu. Ya bir elektron olacak ya da 2 elektron olacak. Bir elektron bulunursa hidrojen diyeceğiz. Metaller grubunda bulunmasına rağmen ametal olan bir element olacak. 2 olursa helyuma karşılık gelecek. Helyum da bir soygaz diyeceğiz. Yani biz bu ifadede metal olamaz seçeneğini doğru olarak kabul edeceğiz. Hemen silelim, D şıkkına bakalım. K ve L eşit sayıda elektron varsa hemen yazayım.
2'ye 2 demiştik. Son periyoda bakıyorduk. 2A grubu oluyordu. Dolayısıyla 2A grubunda bulunur demiş. Bu ifade de doğru oldu. Demek ki cevabımız E şıkkı geldi. İnceleyelim. L'deki elektron sayısı K'dan fazla ise, yani 2 yazdım, bu buna en küçük ifadeyle yazdım. L'deki elektron sayısını en fazla 3 olarak verdim. Yani daha doğrusu en az. K'dan fazla ise element toprak alkali metali olabilir demiş. Toprak alkali metalini arkadaşlar biz incelediğimiz zaman 2A grubu olarak yazıyoruz. Dolayısıyla baktığımızda en küçük 3 oluyor. Yani toprak metali olabiliyor. En küçük diyeceğiz. Alkali dediği için bu ifade yanlış olacak. Aradığımız cevap E seçeneği gelecek. Yukarıda X, Y ve Z elementlerinin katman elektron dağılımları verilmiştir. Bu tabloya göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. Her 3 elemente aynı grupta yer alır. Son periyoduna bakacağız. Kaç tane elektron varsa o grupta yer alır diyeceğiz. Unutmamamız gereken bir nokta, helyum oraya ait olmuyordu arkadaşlar diyelim. Hemen işlemlerimize başlayalım. X elementini yazacak olursak birinci yörüngede 2 tane elektronu bulunuyormuş. İşte bu ifade helyuma karşılık gelecek. Helyumun 2 tane elektronu bulunmasına rağmen 8A grubunda olacak. Devam edelim. Y elementine bakacak olursak 2 tane yörüngesi varmış. 2, 2 yapısında bulunuyormuş. Dolayısıyla hemen devamını A'yı getirdim. 2A grubunda bulunan bir element olacak. Şuraya 2A grubu yazalım. Z'ye gelecek olursak arkadaşlar 2, 8, 2 olacak. Hemen yazalım üstlerine. 2, 8, 2 A grubu olacak. Dolayısıyla baktığımızda her üçü de aynı grupta değil. Helyum denilen ifade yıldızlanacak noktadır. Dolayısıyla orası 8A olacak. Bu ifade yanlış. X ve Z aynı periyotta yer alır. Aynı periyotta olması için bakalım. Şurada bir periyot var, iki periyot var. Bunda da 3 tane periyot var. Hiçbiri aynı periyotta değil. Dolayısıyla bu ifade de yanlış oldu. Y ve Z'nin değerlik elektron sayısı eşittir demiş. Arkadaşlar buraya da bir belirtmemiz lazım. İnce bir nokta olarak gösterelim. Hepsinin değerlik elektronu aynı. Yani bunun da 2, bunun da 2, bunun da 2. Son tabakaya bakıyorsunuz. Kaç tane elektronu varsa onun en değerli elektronları onlar diyorsunuz. Dolayısıyla X'in de Y'nin de Z'nin de hepsinin değerlik elektron sayısı 2. Ancak şöyle bir ifade var. Değerlik elektron sayısı normalde grup buldurur. Kim hariç? Tekrar hatırlatalım. Helyum hariç diyeceğiz. İlk 20 elementte geçerli olacak. Dolayısıyla bu ifademiz doğru oldu. Yalnız 3 cevabımız Bursa geldi. X, Y, Z, T ve Q ile gösterilen elementlerle ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 1 numarada X atomu 3. periyot 1A grubunda bulunur demiş. Hemen bakalım. 1, 2, 3. periyotta bulunacak ve ilk grupta yer aldığından bahsedeceğiz. Yani 1A grubu olacak. Birinci seçeneğimiz doğru.
Y ve T elementleri iki katmana sahiptir demiş. İki katmandan kastı iki tane periyotu bulunduğundan bahsediyor. Hemen bakacak olursak arkadaşlar Y ve T burada. Dolayısıyla en başa gittiğimizde ikinci periyotta bulunuyor. Yani birinci ve ikinci periyot iki katmana sahip olacak, bu ifade de doğru. Z elementinin atom numarası 15'tir demiş. Arkadaşlar bu ifadeleri normal sayabilirsiniz. 15'e denk gelecek mi bakabilirsiniz, bunu diyeceğiz. Sayalım. 1, 2, şurada 10 tane olacak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Baktığımızda 15 değil 16'ya karşılık geliyor. Bu ifade benim için yanlış olacak. Peki hocam daha hızlı nasıl yapabiliriz? Şöyle 1, 2, 3. periyotta yer alıyor. Şöyle yazalım arkadaşlar. Devamında ise 1, 2, 3, 4, 5, 6A grubunda yer alacak. Buna bakacak olursak 2, 8, 6 yani 16'ya karşılık geldi. Tekrardan ikinci yolda yanlış olduğunu gösterdik. Q toprak metalidir demiş. Bunu unutanlar için ne diyorduk arkadaşlar? Altlarını yazıyorduk. ATT olarak kodluyorduk. 1A, 2A ve 3A'yı ATT olarak yazıyorduk. Alkali metaller, toprak alkali metalleri ve toprak metalleri olarak sınıflandırıyorduk. Toprak metali olan Y'dir. Yalnız Q'dan bahsettiği için toprak alkali olması lazım. Bu ifademiz de yanlış olacak. Hangileri doğrudur dediği için 1-2 Adana gelecek. X artı Y nötr Z eksi atom ve iyonlarının elektron dizilimleri aynı soygazın katman elektron dizilimine benzediğine göre nötr X, Y, Z atomlarının niceliklerinden hangileri farklıdır? Bu tarz sorularda arkadaşlar eğer seçeneğiniz soygaza benziyorsa helyum mu ya da diğer seçeneklerde bulunan neon gibi ifadelerden biri midir diye düşünmemiz lazım. Biz bu seçeneği ne yapacağız o zaman? Bir helyuma göre çözeceğiz, bir de neona göre yargılamış olacağız. Başlayalım. Y atomu nötr olduğu için doğrudan doğruya soygazın dizilimine benzesin. Hemen şuraya 2 yazalım. Devamında da arkadaşlar bakacak olursak X artı dediğimiz seçenekte elektron sayımız aynıysa X seçeneğimizin katyon olması için proton sayısının daha fazla olması gerekecek. Dolayısıyla X artı sağa gelecek, Z eksi de sola gelecek. Hemen yazarsak burası hidrojen, burası da lityuma karşılık geldi. Grup numaralarına bakacak olursak neden ikili değerlendiriyoruz onu gösterelim arkadaşlar. Hidrojenden bahsediyorsam 1A grubuna karşılık gelirsin. Helyum denilen ifade çok dikkat etmen lazım. 8A'dır. Lityum denilen ifade tekrardan 1A grubuna karşılık gelir. Devam edelim. Y'yi şurada neon olarak gösterirsek X artı bundan büyük oluyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bakacak olursak bu seçeneğimize neonun bir büyüğü sodyum olacaktır 11 numarayla. Bunların bir küçüğü de şurada yazalım flor 9 ile karşılık gelecektir. Hemen şuraya da Z eksimizi gösterelim.
Kesinlikle deseydi arkadaşlar bu seçeneklerimiz yanlış olabilirdi işte. O yüzden hemen bakacak olursak buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Şu ifademiz 9 olduğu için 7A grubuna karşılık gelecek. Bu ifademiz 8A, burası ise 1A'ya karşılık geldi. Hemen çözmeye başlayalım. Elektron sayıları farklıdır demiş. Evet, bu seçeneğimiz doğru oldu. Bunda bir tane elektron, 2 elektron, 3 elektron. Bu ifadede 9 elektron, 10 elektron, 11 tane elektron bulunuyor. Dolayısıyla hepsinin elektron sayısı, proton sayısı birbirinden farklı olacak. Dolayısıyla bu seçenek doğru. Grup numaralarına bakacak olursak arkadaşlar bakın grup numaralarının aynı olduğu ihtimaller var. Ama farklı olduğu durumlar da var. Burada kesinlikle diye bir ifade kullanmadığı için biz bu seçeneği kesinlikle doğru kabul edeceğiz. Devamında ise fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır demiş. Bir ifadenin proton sayısı elektron sayısına eğer baktığınızda farklıysa, daha doğrusu proton sayısı bile farklı olsa bu element kesinlikle birbirinden farklı olacak. Örnek verecek olursak hidrojen bir ametal, helyum bir soygaz, lityum ise bir metaldir. Birbirinden tamamen farklı elementler. Dolayısıyla arkadaşlar bunların kimyasal ve fiziksel özellikleri kesinlikle aynı olamaz. Dolayısıyla farklı olur diyeceğiz. Aradığımız cevap da 1, 2, 3 Edirne gelecek. X, Y ve Z elementlerinin katman ve değerlik elektron sayıları yukarıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementlerinin atom numaraları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Atom numaraları dediği ifade arkadaşlar proton sayısına karşılık gelecek. Nötr bir elementte proton sayısı elektron sayısına eşit olacak diyeceğiz. İşlemlerimize başlayacak olursak X'ten bahsediyor, katmanlarını vermiş. İki tane katmanı bulunuyor. Dolayısıyla şöyle iki tane halkamızı çizeceğiz. Devamında ise DES denilen yani değerli elektron sayısına baktığımızda 3 olarak yazmış. Bu ne demektir arkadaşlar? En değerli elektron son tabakada bulunan elektrondur. Yani bunun sayısı 3 olacak. Alt tabakalar tam dolu olması için şuraya 2 yazarsam bunun 5 tane elektronu yani nötr olduğu için 5 tane de protonu olacak. Hemen Y'ye geçelim. Baktığımızda arkadaşlar bu 3. periyota ait, yani şurada 2 tane 3 tane periyotu olacak. Devamında ise en değerli elektronu yani son tabakası 6 elektrona sahip, iç tabakalarda tam dolu olacak. 2, 8, 6'yı toplarsak 16 elektron yani proton sayısı eşit olduğu için 16 proton olacak. Son olarak Z'yi şöyle aşağıya yazalım. 2 tane periyotu olsun. Değerli elektron da 7 tane olsun. Alt tabakası da tam dolu gelecek. Devamında 9 tane elektron yani 9 tane de proton olacak. Şimdi atom numaralarını kıyaslayacak olursak X'in 5 tane olması lazım. Hemen şu seçenekleri gösterelim. Devamında Y ifadesinin 16 tane protonu var. Şurası olacak. Devamında da 9. Aradığımız cevap da Bursa gelecek. X artı 2 iyonunun katman elektron dağılımı 2, 8, 8 şeklindedir. Buna göre nötr X elementi için yargılardan hangileri doğrudur?
Arkadaşlar dikkat ediyorsanız X artı 2 verilmiş. Devamında ise bizden X nötr hali isteniyor. Nötr hali dediği proton sayısının elektron sayısına eşit olduğu noktadır. Hemen yazacak olursak X artı 2'yi belirtelim. Elektron sayısında şöyle 2, 8, 8 daha yazarsak 18 tane elektron olduğunu yazalım. Katyon olabilmesi için proton sayısının 20 olması gerekiyor. Peki hocam X artı 2 nötr olursa, yani şurası 0 olursa ne olacak derseniz arkadaşlar 18'e 18 mi olacak, 20'ye 20 mi diye düşünürseniz arkadaşlar unutmayın, proton sayısı hiçbir zaman değişmez. Atomun kimliğidir. Dolayısıyla X denilen ifade 20'ye 20, üstü de 0 olması gerekiyor. İşlemlerimize başlayalım. Üçüncü periyot elementidir demiş. Hayır. Açalım şöyle 2, 8, 8, 2 olacak. Yani 1, 2, 3, 4. periyot 2A grubu olacak. Şöyle yazalım. 4. periyot 2A grubu. 3. periyot elementi değil. Atom numarası 18 değil 20 olarak buldum. Son olarak 4. periyot 2A grubu elementidir. Bu ifademiz sadece doğru oldu. Cevabımız yalnız 3 Adana geldi. Yukarıda periyodik tablodan bir kesit verilmiştir. K'nın elektron dağılımı 2, 6 şeklinde olduğuna göre L ve M elementlerinin atom numaraları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakacak olursak arkadaşlar K elementimiz 2, 6 şeklinde, yani ikinci periyot 6A grubuna ait bir element olacak. Hemen yazalım. Şurası demek ki ikinci periyotmuş. Devamında ise bu satırımızda bizim üçüncü periyoda karşılık gelecek. K denilen element 6A grubuysa bir yanındaki 7A'dır, bir küçüğü de 5A olarak bilinir. Devam edelim. L ve M elementleri bir kere 3. periyotta. Yani ilk iki periyot tam dolu olacak. L'yi yazalım. Devamında M'yi gösterelim. 2, 3 tane periyot. Şöyle 3 tane periyotumuz olacak. L dediğimiz 5A grubuna, M dediğimiz element ise 7A grubuna ait olacak. Biz biliyoruz ki arkadaşlar üst kabuk açılıyorsa alt kabuk tam doludur anlamına gelir. Yani 2, 8, 2, 8 anlamına gelecektir. Bütün sayıları toplayacak olursak 15 tane elektron, nötr bir atom olması onun proton sayısını da 15 yapar. Devamında 17 tane elektron, elektron sayısıyla eşit olursa 17 tane de proton yapar. Yani aradığımız cevap 15'e 17, D seçeneği gelir. 1913 yılında Niels Bohr'un önerdiği katman elektron dağılımı modeline göre elektronlar çekirdeğin çevresinde adına enerji düzeyi veya katman denilen belirli dairesel yörüngelerde hareket eder. Bu katmanların her birinin çekirdeğe uzaklığına göre belirli bir enerjisi vardır. Katman elektron dağılım modeline göre yargılardan hangileri doğrudur? Bakacak olursak arkadaşlar Niels Bohr'un önerdiği birinci periyot, ikinci periyot yani katman modeli yazılmış. Devamında ise K, L, M, N veya ne diyeceğiz? 1, 2, 3, 4 diye sıralamamız olacak. Katmanlar N1, 2, 3, 4, 5 gibi sayılarla veya K, L, M, N, O gibi harflerle gösterilir demiş. Bu ifade doğru.
Her katmanın alabileceği maksimum elektron sayısı aynıdır demiş. Bu ifade yanlış olacak. Neden? Çünkü birinci periyot en fazla 2, 8, 8, 18 diye devam ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifademiz yanlış olacak. N'nin sayısal değeri arttıkça katman enerjisi artar. Bu ifadeyi şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birinci periyot olsun, ikinci periyot, devamında üçüncü periyot. Gittikçe periyotlar büyüyor. Siz aynı sürede şöyle gösterecek olursanız aynı sürede bir tur yapabilmeniz için dışarıdaki adamın daha hızlı koşması gerekiyor. Yani daha fazla enerji harcaması lazım. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Çekirdekten uzaklaştıkça yani N sayısının değeri artarsa enerjisi artar ifadesi doğru olur. Aradığımız cevap da 1 Ceyhan gelir.